Yarın bizimle birlikte iki firma daha girecekmiş toplantıya.
İyi oldu aslında. Onların talepleri de aynı, gündem oluşturur.
Halil'in senin oğlun olabileceğini hiç düşündün mü?
Neyin var senin?
Hiç.
Kafan yeni çevireceğin dolaplarla çok dolu galiba. Dalıp dalıp gidiyorsun.
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Bak, güzel bir yemek yiyorum. Tadımı bozmaya hiç niyetim yok.
Balayına Bosna'ya gidiyormuşsunuz. Sekreterin söylemedi, kendi yöntemlerimle öğrendim. Sen de Zeynep gibi iz mi süreceksin?
Bakalım. Vaktim olursa ben de bir araştırma yaparım belki.
Şuradan çıkalım.
Sema?
Merhaba.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Seni yeniden göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Öyle. Oğlum.
Evlendin mi?
Evet.
Merhaba delikanlı. Benim adım Mithat.
Memnun oldum, ben de Halil.
Odama çıkıyorum ben. Dinleneceğim, sabah erken kalkacağım. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Yemekten kalktık şimdi. İyiyiz anneciğim, merak etme. Emine çay da demledi. İçeceğiz şimdi.
Ben dışarıdayım.
Tamam. Hadi anneciğim, kapatayım ben. Konuşuruz yine.
İyi gidiyor. İyi. Merak etme.
Ne kadar kaldı?
Acele etme. Ben sana haber vereceğim.
Çabuk ol.
Tamam tamam. Neredesin sen?
Buralardayım işte.
Aman dikkat çekme. Oyalan biraz. Arayacağım.
Tamam.
Uyudu mu?
Evet.
<laughs>
Çaylarımızı koyayım ben. Karşılıklı içelim.
Ben de bir film seçeyim, izleyelim.
Ne güzel olur.
Çok güzel bir aşk filmi buldum.
Mıstığın çayını vereyim de başlatalım.
Hadi.
Açık olan benimki.
Tamam, ellerine sağlık.